Merhabalar, Bahadır Aktan. Ben Param Grup C T O'suyum. Aynı zamanda da Paramtek'in genel müdürlüğünü üstleniyorum. Finansal teknoloji alanında teknoloji liderliği yapmaya çalışıyorum. Elektrik elektronik mühendisliği ile başladı benim e, hayatım. E, daha sonra e, okulla beraber çalışmaya başladım. E, okulla başlayan çalışma hayatım daha sonra e, Ericsson, e, Huawei, Turkcell, Koç Holding, Opet, Pegasus, N on bir, Getir ve sonra da Param'la sonlandı. E, arada çalışırken de mühendislik yönetimi yüksek lisansı ve daha sonra da e, disruptive strateji eğitimi alma fırsatım oldu. E, hem eğitimler hem iş hayatında elde ettiğim e, tecrübeleri bugün Param'da hayata geçirmeye çalışıyorum. E, Param'ın e, finansal teknoloji alanında yaratmış olduğu ürünleri, e, inovasyonları ve bütün Param grubunun e, ürün ve hizmetleriyle beraber e, yepyeni bir e, finansal deneyim ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bu finansal deneyimi de sadece Param için değil, tüm finansal teknoloji sektörü için sağlıyoruz. Sadece Türkiye değil, Avrupa'da ve Middle East'te de, Orta Doğu'da da Param için yarattığımız bu teknolojileri e, tüm finansal teknoloji şirketlerinin kullanımına ve hizmetlerine sunuyoruz. E, bu yaptığımız hizmet ve çalışmalarla da e, aslında bölgede çok büyük bir teknoloji üretimi, teknoloji operasyonu gerçekleştiriyoruz. yedi yirmi dört verdiğimiz bu operasyonlarda bugün İstanbul, Ankara, İzmir'de bulunan beş farklı ofisimizde üç yüzü e, aşan teknoloji ekibimizle e, kaliteli bir e, üretim ve hizmet sağlıyoruz. Ben de bu ekibe liderlik etmekten dolayı e, gurur duyuyorum. Daha doğrusu liderlik etmeye çalışmaktan gurur duyuyorum. Bir fintech ile geleneksel şirketlerin teknoloji liderliğini yapmak arasında çok radikal farklılıklar bulunuyor. E, fintech aslında finansal teknolojiler demek ve finansal dünyaya teknolojiyle yepyeni soluklar getirmek demek. Burada aslında bir iddia sahibiyiz. Bu iddiada var olan teknolojilere, var olan finansal çözümlere daha iyi, daha hızlı, daha kaliteli ve daha ucuza ve deneyim olarak da daha iyi ve daha e, mükemmeli ortaya koyduğumuzda, koyduğumuzu iddia ediyoruz. Bu iddiayı da hayata geçirmek için aslında teknolojiyi kullanıyoruz. Teknolojiyle bunu yapıyoruz. Dolayısıyla teknoloji lideri olmak finansal teknoloji alanında oldukça zorlayıcı. Çünkü e, ödeme dünyasıyla uğraştığımız için kesinti süremiz ve kesinti şansımız ne yazık ki yok.
Biz bankalardan çok daha hızlı, çok daha kesintisiz olmak zorundayız. Hizmet verdiğimiz büyük teknoloji şirketleri, büyük e-ticaret şirketleri çok hızlı ve çok anında, çok büyük hacimlerle ödemelerini geçirmek istiyor. Dolayısıyla biz kesintisizlikte diğer hiçbir şirketin olmadığı kadar hassas olmak zorundayız. E, bu da bir fintech alanındaki teknoloji liderine çok yoğun ve çok detaylı bir operasyonel mükemmelliyet sorumluluğu yüklüyor. Öte yandan biz çok hızlı olmak zorundayız. Çok hızlı yeni teknoloji geliştirmek zorundayız. Bu da bir fintech alanındaki teknoloji liderine tüm organizasyonunu, işleyişini, yapısını diğer şirketlerden çok daha hızlı bir şekilde teknoloji üretir bir halde organize etmesi sorumluluğunu yaratıyor. Bir diğer sorumluluk da maliyet optimizasyonu. Bizler bunları yaparken aynı zamanda da çok daha uygun maliyetlerle bu işi üstlenmeliyiz. Dolayısıyla e, maliyeti yönetmek ve bu maliyeti sadece insan kaynağı değil, teknolojiyle e, en optimum verimliliği sağlayarak e, teknokent, teknokentlerle e, daha e, işin başındaki, kariyerin başındaki arkadaşlara hayallerindeki bile e, olmayan işleri yapmalarını imkan sağlayarak, onlara bunu yaptırarak yapıyoruz. Dolayısıyla bir fintech alanındaki teknoloji lideri e, operasyonel mükemmelliyette, çok hızlı ürün geliştirmede ve maliyetlerini çok iyi yöneterek, çok üst düzey bir verimlilik sağlayarak fark yaratabiliyor. Biz Param dünyasında bunu yapabildiğimize inanıyoruz. E, paramda çalışmak, paramda bu yolculuğun içerisinde yer almak bana bu alanlarda e, çok zorlayıcı e, deneyimleri başarmayı kısmet etti ve buralarda kendimi geliştirmek e, zorunda kaldım ve e, bütün ekip olarak bunu başardık. Dolayısıyla bir fintech alanda teknoloji lideri olmak, ben sadece kendimi de teknoloji lideri olarak adlandırmıyorum. Ekibimizdeki tüm yöneticiler aslında bir teknoloji lideri. E, geleneksel şirketlerle bizleri ayıran böyle bir çok radikal bir fark var. E, ben kişisel olarak da e, sadece bir iş değil, çok insanlara da, insanlığa da faydalı olabilmeyi hayal eden, umut eden bir kişiyim. Dolayısıyla e, burada yarattığımız tecrübeyi çok daha geniş kitlelere yaratmayı hedefliyorum kişisel olarak. Paramın bu yolculuğunda bugün benimle, benim hayallerimin tam ortasına yer alıyor. Dolayısıyla paramın globale büyüme yolculuğunda benim kişisel kariyer hedeflerimle de örtüştüğü için önümüzdeki dönemde hedefim, hayalim Türkiye'de yarattığımız bu değeri tamamen globale taşımak, globalde değer yaratmak, Türk mühendisliğinin, Türk yaratıcılığının, Türk kalitesinin e, Avrupa'da öncelikle daha sonra tüm dünyada fark yaratmasını sağlamak, global bir teknoloji lideri olmak, global bir teknoloji lideri olarak da e, yarattığımız etkileri geniş kitlelere yansıtmayı hayal ediyorum.